Karısı. Gayrı ufak Cemilem de nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın düne gelin hocam emişe. Gayrı ufak Cemilem de nasıl nasıl edelim de biz bu işe. Nikahımızı kıysın düne gelin hocam emişe.
Bir saniye buyurun. Evet evet, sorun yok. Erzurum el ele kol kola.
Kıraç birbirinden güzel şarkılarla tribünleri coşturmaya devam ediyor.
Bütün dünyaya buyurun.
<laughs> Bazıları da aşkını ilan ediyor kameralarımız aracılığıyla.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu, pencereden kuş uçtu. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of.
Simidimin tavlası of, simidimin tavlası of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of.
Evet Erzurum. Şimdi hep beraber kol kola, omuz omuza, el ele halay çekiyoruz. Buyurun. Evet, tribündekiler sizler de katılın bize.
Kıraç'a o kadar büyük bir ilgi var ki artık güvenlik görevlileri yanına indiler. Tribünlerdeki bütün sporcular sahaya inmiş durumda görüntülerle birlikte. Biz elimizden geleni yaptık. Dileriz daha güzel yayınlarda sizlerle birlikte oluruz. Teşekkür ederim. Çok
Ben de gidem paytakta le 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 hanım. Ben de gidem paytakta bilmem ki hangi bağda. Paşaya derdim diyem belki derdime bakar le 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 hanım le hanım
Kıraç yoğun ilgi çevresinde, dolayısıyla güvenlik görevlileri birazcık da ona yakın duruyorlar. Herkes sahaya inmiş durumda. Bütün sporcular sporcu tribününden aşağı indiler. Çok güzel görüntüler değil mi Taha?
Kesinlikle şu anda sadece sporcular değil, gönüllüler içeride, tribünlerdeki seyirciler de yavaş yavaş zemine inmeye başladılar ve hep birlikte halay çekiyor Erzurum halkı ve bütün dünya sporcuları.
Anadolu'nun zirvesi buluştu Erzurum'da. 27 Ocak'tan bu yana buradayız. Ve 11 spor dalında binlerce sporcu, yüzlerce binlerce seyirci burada bu coşkuyu yaşadılar. Bizler de size artık coşkunun son noktasını TRT ayrıcalığıyla, TRT rejisinin farkıyla yansıtmaya çalışıyoruz. Kapatıyor muyuz arkadaşlar? Havai fişek yok mu?
Vura vura çürüttüm sol yanım ey le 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 hanım le hanım hanım ey, sor bir sen hiç halım ey, göğsüme vura vura.
Görüntüler iletmeye çalıştılar. Muhabir arkadaşlarımız en zor şartlarda görev yaptılar. Kameraman arkadaşlarımız da. Reji grubu elinden geleni yaptı ve bir bütün olarak bütün bu oyunları sizlere yansıtmaya çalıştık. Ülkemizin ilk kez ev sahipliği yaptığı Kış Universiade'da sevgili seyirciler.
Evet, bütün heyecanıyla, bütün rekabet ortamıyla Erzurum 2011 Üniversiteler Kış Oyunları geride kalıyor artık. Yavaş yavaş kapanış töreninin de son dakikalarına yaklaşıyoruz. Burada TRT tüm ekibiyle, tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte büyük bir özveriyle çalıştı, büyük bir çaba sarf etti. Erzurum 2011'i Türkiye'ye ve dünyaya izletmeye, buradaki heyecanı onlara aktarmaya çalıştık. Eğer hatalarımız, kusurlarımız olduysa affola.
Erzurum bu oyunları sahiplendi. Çok güzel bir ev sahipliği yaptı. 12 gün boyunca sokaklar coşkuluydu. Bütün yarışma alanları doluydu. Ve mükemmel bir ev sahipliği sonrasında bayrak devredildi Slovenya'nın Maribor kentine ve işte beklenen son havai fişekler. Hep havai fişeklerle veda ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Büyük organizasyonlara ve işte görkemli açılış, güzel oyun, görkemli kapanış ve son nokta havai fişekler. Arkadaşlar aşağı yukarı bitişi söyleyin. Onu.